Mutlu akşamlar efendim. Altaş T V ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan detaylarını sizlerle buluşturacağız. Bültenimize tüm ülkeyi ilgilendiren bir konuyla başlıyoruz. Biliyorsunuz vaka sayıları gitgide artmaya başladı. Bu yüzden Sağlık Bakanlığı harekete geçti ve hatırlatma dozu için yeni randevular açtı. Peki aşıyı kimler olabilecek? Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıkladı.
Covid yeniden gündeme gelmeye başladı.
İki yıldan fazla bir süredir tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi etkisini tam yitiriyor derken vaka sayılarında yeniden artış yaşanmaya başladı.
Omikron varyantına bağlı vakalar başka ülkelerde olduğu gibi bizde de artış gösteriyor.
Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan haftalık Covid on dokuz tablosuna göre yirmi yedi Haziran üç Temmuz arasında vaka sayısı elli yedi bin yüz on üç oldu. yirmi beş kişi ise hayatını kaybetti. Bu vaka sayısı önceki hafta yirmi altı bin altı yüz otuz beş olarak açıklanmıştı. Hal böyle olunca Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vatandaşlara hatırlatma dozunu yaptırmaları için çağrıda bulundu.
Son dozun üzerinden altı ay geçtiğinde aşının etkisi azalmaktadır. Bu süre dolmuşsa yeniden aşı olunması önem arz ediyor. Buna bizim verdiğimiz önemi siz de verin.
Koca özellikle elli yaş üstüyle risk grubundakilerin hatırlatma dozunu yaptırmalarını ve bayram ziyaretlerinde kalabalık ortamlarda kendilerini korumalarını söyledi.
elli yaş üstüyle risk grubundakilerin son aşıları üzerinden altı ay geçmişse hatırlatma dozu aşılarını olmalarını ısrarla öneriyoruz. Bu grubun temasın artacağı bayram günlerinden başlayarak kendilerini bilhassa koruması gerekmektedir.
E-Nabız sistemine aşısı tanımlananlar bugünden itibaren randevu alıp aşılarını olabilecek. Vatandaşlar hatırlatma dozu için BioNTech, Sinovac veya Turkovac'tan birini tercih edebilecek. AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu, Altaş T V'nin canlı yayınladığı Gölköy Yağlı Güreşlerinde fındıkla ilgili müjdeyi verdi.
Tabii fındık üreticilerimiz merak etmesin. Cumhurbaşkanımızın arkasında yirmi yıldır dimdik ayakta duruyorlar. Durmaya devam etsinler. Çünkü bizim en son e, Kızılcahamam'da yaptığımız toplantıda Cumhurbaşkanımız hem fındık üreticilerinin yüzünü güldüreceğim hem de sizin başınızı dik sokakta gezdireceğim dedi. İyi bir fiyat açıklanacak söyledi. Biz de fındık bölgesi milletvekilleri olarak bu çalışmayla ilgili başlattığımız fındık çalışma grubunun toplantısını yaptık. O toplantıda arkadaşlarla dile getirdiğimiz üç doların altında fiyat olmasın.
Biz to- Toprak Mahsulleri Ofisi fındığı kırk dört liradan sattı en son. Ben bunun üzerinde olacağını, iyi bir fiyat açıklanacağını şimdiden müjdeleyebilirim. Ayın yirmi beşi ile Temmuz'un yirmi beşi ile beş Ağustos arasında fındık fiyatı açıklanacak. Kimse merak etmesin. Allah'ın izniyle bu dönemde üreticilerin arkasında Cumhurbaşkanımız durmaya, AK Parti durmaya devam edecek. Herkes ümidini AK Parti'den yana kullansın.
Efendim, Meteoroloji Genel Müdürlüğü yağış uyarısı yaptı. İçerisinde Ordu'nun da bulunduğu birkaç il için yoğun yağışların olacağı söylendi. Tabii Genel Müdürlük vatandaşlara da uyarılarda bulundu. Sel, fırtına, baskın gibi, su baskını gibi afetler için vatandaşları uyardı. Ordu'da yağışlar hafta boyunca etkili olacak. Bizler de vatandaşlarımızı buradan uyaralım ve bültenimizde bir sonraki habere geçelim. Ordu Valisi Tuncay Sonel bayram dolayısıyla kamu kurumlarında çalışan personelleri ziyaret etti. Onların bayramını kutladı. Ordu Valisi Tuncay Sonel, Kurban Bayramı'nın birinci gününde görev başındaki güvenlik güçleriyle kamu personelini ziyaret ederek bayramlarını kutladı. Ziyaret programında Vali Sonel'e İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Numan Öksüz ve İl Emniyet Müdürü Doğu Ateş eşlik etti. Vali Sonel ve beraberindeki heyet ilk olarak yol kontrol ve uygulama noktalarını ziyaret etti. Denetlenen araçlardaki sürücü ve yolcuların da Kurban Bayramı'nı kutlayan Vali Sonel, seyahat sırasında trafik kurallarına uymaları konusunda uyarılarda bulundu. Sonel'in bir sonraki durağı İtfaiye Daire Başkanlığı'na oldu. Görevi başında bulunan itfaiye personelinin bayramını kutladı. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nde ziyaret eden Vali Sonel, personellerin Kurban Bayramı'nı kutlayarak işlerinde kolaylıklar diledi. Vali Sonel, Kurban Bayramı ziyareti programı kapsamında İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı'na da bir ziyaret gerçekleştirdi.
Rabbim ayağınıza taş değdirmesin. Çok önemli ve güzel işler yapıyorsunuz ülkemiz için, memleketimiz için. Polisimiz, jandarmamız, askerimiz, sahil güvenliğimiz. Allah razı olsun hepinizden. Yolunuz, bahtınız, nasibiniz açık olsun.
Sonel'in son durağı Ordu Devlet Hastanesi Acil Servisi, Ordu Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi Acil Servisi ile Eğitim Araştırma Hastanesi Acil Servisi oldu.
Olsun. Hayırlı bayramlar.
Protokol üyeleriyle birlikte Covid on dokuz salgınına karşı maske takarak hastanelerde tedavi gören hastalar, hasta yakınları ve hastane çalışanlarının bayramlarını kutladı. Efendim kasapların da artık bayram mesaisi başladı. Etlerini alan vatandaşlar kasapların yollarını tuttu. Kasapların önünde ise uzun kuyruklar oluştu. Kurbanlar kesildi, etlerini alan vatandaşlar bayramın ikinci günü kasapların yolunu tuttu.
Türk İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Herkes gibi biz de kurbanlarımızı kestik, işte dağıttık. Ama geriye kalan kısmını da kasaba gelerek işte kıyma yaptıracağız, işte kuşbaşı yaptıracağız. Onları yaptırdıktan sonra tabii ki kendimiz de ondan yararlanmış olacağız.
Kurbanımızı kestik, etimizi kasaba getirdik. Şeye göre yani ihtiyacımıza göre kasaba ayarlattıracağız. Tamam mı? Artık gereği neyse.
Vallahi görevimizi yerine getirdik. İşte sonuna yaklaştık. Biz de görevimizi tam yapmak için, etlerimizi parçalamak için, kıyma yapmak için getirdik. O yüzden de buradayız yani.
Tabii ki en önemli şey İslam aleminde nedir? Paylaşma vardır. Bu paylaşmayı Kurban Bayramı'nda görüyoruz. İşte ama şunu söyleyeyim, hayat çok pahalı ve tabii ki etin kilosu eskisiye göre çok pahalandı. Ama bunu nedir? Et alamayan insanlara dağıtmak çok daha makbule geçecektir sanıyorum.
Kasap önlerinde, deyim yerinde ise uzun kuyruklar oluştu. Kurban etlerini alarak kıymalık ve kuşbaşı işlemlerini gerçekleştiren kasaplar bayramın ilk iki günü yoğunluk yaşadıklarını ifade etti.
Dünden beri durum devamlı. Dün malları kestik. Bugün de Allah izin verirse et işliyoruz. Vatandaşa yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yoğun mu peki?
Yoğun. Herkes getiriyor vallahi. Yani sıraya koyuyoruz yani. Yetiştiremiyoruz. Hani kıyma, kuşbaşı vatandaş nasıl isterse o şekilde teslim ediyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Kasaplarda yapılan işlemlerin fiyatları ise değişiklik gösterdi. Kıyma işlemi kilosu beş, kuşbaşı ve kemikli et işlemi sekiz, kuzu eti işlemi ise on liradan yapıldı. Havaların bu dönemlerde sıcak olmasına değinen kasaplar, kesimden hemen sonra etlerin doğru muhafaza edilmesi konusunda uyarıda bulundu. Yoğunluğun bayramın dördüncü gününe kadar devam etmesi bekleniyor.
Dün akşam akşamüstü geldim, ana baba günüydü. Allah izin verirse bana sorarsan salı günü bir nefes alırız. Salı gününe kadar devam eder. Her kasap salı gününe kadar çalışır.
Kurban Bayramı'nın dokuz günlük tatilini memleketinde geçirmek isteyen vatandaşlar otogarlarda yoğunluk oluşturmuştu. Bayağı bir hareketlilik vardı. Bayramın ikinci gününde bu hareketlilik kendini sakinliğe bıraktı. Şu anda otogar esnafı işlerin biraz azaldığını söyledi.
Ünye, Terme, Çarşamba, Samsun.
Kurban Bayramı'nın dokuz günlük tatilini memleketinde geçirmek isteyen vatandaşlar günler öncesinden otogarlara akın etmiş, otogarlarda bayram hareketliliği yaşanmıştı. Bayramın ikinci günü bu hareketlilik yerini sakinliğe bıraktı. Peki vatandaşlar dönüş biletlerini almaya başladı mı?
Şu an öyle bir şey yok. Daha erken yani. Ne olur? Haftaya Perşembeden başlar yoğunluk gitmeye. Yani bizim işimiz de yoğun olur o zaman. Ama şu an dün mesela biz gittik geldik zarar. Yani bugün gidiyoruz, arabada bir kişi var. Hareket yok şu an. Ama olur yani. Ya bu iki üç gün sonra başlar Allah izin verirse.
Otogar esnafı Ramazan Bayramı'na nazaran bu bayramda gidiş gelişlerin azaldığını söyledi.
Bizim beklediğimiz kadar geçmedi. Ramazan ayı bizim için bu aydan iyiydi. Mübarek Ramazan ayında biz hiçbir zaman para kazanamazdık. Ama bu Ramazan'da para kazandık şükür olsun, iyiydi. Ramazan'dan sonra bitti. İki gün bir yoğunluk, normal yoğunluk yani aşırı da değil bizde de. İki günlük bir yoğunluk oldu, başka da bir şey yok.
Bu iki günlük bayramda işlerin oldukça azaldığını söyleyen esnaf umudunu fındık hasadına bıraktı.
Fındık sezonuna dair tabii ki beklentimiz var. Yani gelişler gidişler olacak, bizim için de iyi oluyor. Gurbetten gelecekler, mesela amele gelecek sağdan soldan. Bunlar hep parayla olan şeyler. Her taraf için bir gelir kaynağı fındık. İnşallah iyi olur, onu düşünüyoruz.
Ünye'de gelenekselleşen kent bayramlaşması gerçekleştirildi. Programa ise katılım oldukça yoğun oldu. Ünye'de her yıl Ünye Kaymakamlığı ve Ünye Belediyesi tarafından organize edilen ve geleneksel hale gelen kent bayramlaşması bu yılda devam etti. Ünye Belediyesi Atatürk Parkı Sosyal Tesislerinde gerçekleştirilen programa Ünye Kaymakamı Ayhan Işık, Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, protokol üyeleri, siyasi parti ilçe başkanları ve temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, daire amirleri, basın mensupları ve davetliler katıldı. Programda Başkan Tavlı ve Kaymakam Işık katılımcılara seslendi.
Yüz yüze olan bayramların tadı hiçbir yerde yok. Bunu ilk Ramazan ayında yaşamıştık. Allah'a şükürler olsun. Gene birlik ve beraberlik, kardeşlik ruhu içerisinde şükürler olsun ki Kurban Bayramı'na da eriştik, eda ettik ve eda etmeye de devam ediyoruz. Cenab-ı Allah birlik ve beraberlik, kardeşlik içerisinde nice bayramlara erişmeyi hep birlikte nasip etsin diyorum. Bu coğrafyada bugün ilçemizde huzur içinde bu bayramı eda edebiliyorsak ve bu memlekette huzur içinde yaşayabiliyorsak ve bu güzellikleri bize yaşatan aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Gene aynı şekilde çok kıymetli gazilerimize de onlara sağlıklı ve hayırlı ömürler diliyorum. Geçen bayramda birlikte olup da bu bayrama erişemediğimiz değerli kardeşlerimiz, hemşerilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ve Diliyorum ki aynı şekilde bu güzellikleri, birliktelikleri yaşadığımız nice bayramlara Mevlam hep birlikte tekrar eriştirsin diyorum.
Dostluğun, kardeşliğin, paylaşmanın, birlik ve beraberliğinin sevincine ulaştığımız bir günü daha birlikte idrak etmenin mutluluğu içerisindeyiz. Ben hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Allah tekrarını nasip etsin diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Konuşmaların ardından programa katılan davetliler bayramlaşma merasimini gerçekleştirdi. Program Ünye İlçe Müftüsü Hüseyin Okuş'un yaptığı dua ile sona erdi. Mesudiye ilçesinde kaymakamlık ve belediye işbirliğiyle bayramlaşma merasimi düzenlendi. Pek çok vatandaş da bu bayramlaşmaya katılım gösterdi. Kurban Bayramı sevinci Ordu'nun Mesudiye ilçesinde de dorukta yaşandı.
Allah rızası için El Fatiha.
Mesudiye Kaymakamlığı ve Mesudiye Belediyesi geleneksel bayramlaşma merasimi düzenledi. Mesudiye Belediyesi Yılmaz Korkmaz Kültür Merkezi'nde düzenlenen programa Mesudiye Kaymakamı Oğuzhan Aksoy, Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül, daire amirleri, muhtarlar, dernek başkanları ve Mesudiyeliler katıldı.
İlahi ya Rabbi, şu anda burada bulunup duamıza amin diyen şu cemaatimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi.
Programda Kaymakam Aksoy ve Başkan Gül konuşma gerçekleştirdi.
Normalde bizler görev yaptığımız yerlerde, bayramlarda körler sağırlar birbirini ağırlar. Kurum amirleriyle tokalaşma, kendi aramızda çay kahve ikramı bir dağılırdık. Ama burada Mesudiyelilerin gerek bayramda, gerek düğünde, gerek şenlikte, gerek cenazede bir araya gelmeleri, burada çalışan bizler için gurur kaynağı ve onur kaynağı. Bu kapsamda size teşekkür etmemi istiyorum. Şunu söylemekte fayda var. Tabii Kurban Bayramı diğer bayramda, Ramazan Bayramı'ndan daha farklı. Biraz bir iş bayramı oluyor. Ona rağmen burada bu kadar kalabalık görmek, teşekkür ediyorum tekrardan sizlere. Sevginin, kardeşliğin ve barışın en çok hakim olduğu günler, yardımlaşmanın en iyi yaşandığı gün Kurban Bayramı'nda bu şekilde kalabalık olmak müthiş bir duygu.
Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyor. Aynı bu şekilde birlik beraberlik içerisinde nice Kurban Bayramları diliyorum. Mesudiye özellikle yatırım anlamında son yıllarda ciddi yatırımlara imza atmaya başladık. Tabii ki yol, su, altyapı, Mesut belediyelerimizin görevi, özellikle grup yollarımızdaki yol çalışmalarımız devam ediyor. Büyükşehir Belediye Başkanımızla dün görüştük. Kendilerinde selamları var. Onlar da Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'in de selamları var. Onlar da bayramınızı tebrik ediyor. İnşallah yakın bir zamanda, belki bir hafta gibi kısa bir zamanda Mesudiye'mize kendileri gelecekler. Özellikle çalışma alanlarındaki çalışmaları yerinde inceleyecek ve yapılamayan, yapılmayan işlerimizi de birlikte hep birlikte istişare etmiş olacağız. Tabii ki Özellikle bizim biliyorsunuz otuz ikinci kurultayı yaptık. Bu kurultayımız da son yılların en iyi kurultayı olmuş oldu. Genelde demokrasinin öncüsü kurultay. Bununla ilgili çok güzel projeyi hayata geçiriyoruz. Bu da Dünya Demokrasi Forumu iki bin yirmi üç yılında Mesudiye'de yapacağız.
Konuşmaların ardından dualar edildi.
İlahi ya Rabbel Alemin, ondan hasıl olan sevabı, candan Baki Ekşioğlu'nun da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Davetlilerin bayramlaşma merasimiyle program sona erdi. Efendim, Altınordu Belediyesi Yağlı Güreş Festivali düzenledi. Birbirinden güçlü pehlivanlar bu festivalde yarıştı.
Altınordu Belediyesi Yağlı Güreş Festivali düzenledi. on dokuz Eylül Stadyumunda düzenlenen güreşlerde ilk olarak küçük, orta ve büyük pehlivanlar güreşti. Ardından birbirinden güçlü baş pehlivanlar stadyuma geldi. Ordulu Altın Kemer sahibi baş pehlivan Recep Kara, bu sene düzenlenen altı yüz altmış birinci Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde baş pehlivan olan Cengizhan Şimşek gibi altın kemer sahibi baş pehlivanlar festival alanına geldi. Yağlı Güreş Festivali saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Ordu Müftüsü İsmail Çiçek dua ettirdi.
Kardeşçe çayıra çıkan tüm pehlivanlarımıza yardım eyle ya Rabbi.
Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, güreşin yeni adresinin Altınordu olduğunu söyledi.
Türk'ün atasporu, Türk'ün milli sporu, yağlı güreşin yeni adresine, yağlı güreşin yeni buluşma noktasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
AK Parti Ordu Milletvekili Şener Yediyıldız, herkesin bayramını kutlayarak güreşçilere başarılar diledi.
Bütün hemşehrilerimin bayramını tebrik ediyorum. Rabbim daha nice bayramlarda bir ve beraber olmayı ve bu statta güreş seyretmeyi nasip eylesin inşallah.
Ordu Valisi Tuncay Sonel ise festivalde emeği geçen herkese teşekkür etti.
Bu organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen Altınordu Kaymakamımıza, Gençlik ve Spor Müdürlüğümüze, tüm ekibe sizlerin adına şükranlarımı sunuyorum.
Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran ise Güreş Festivali ile çifte bayram yaşandığını söyledi.
Bugün Ordu'da bizler de sıla-i, sıla-i rahim yapmak üzere bulunduğumuz memleketimizde Altınordu Belediye'mizin ve çok kıymetli destekçilerinin sayesinde böylesine bir ilke şahitlik ederek adeta çifte bayram yaşıyoruz.
Konuşmaların ardından kurallar çekildi. Ardından başpehlivanlar er meydanına çıktı. Başpehlivanlar birinci olabilmek için mücadele etti.
Efendim Çatalpınar Belediyesi ilçeye bir spor kompleksi kazandırıyor. Bu kompleks sayesinde gençlerin büyük bir ihtiyacı da karşılanmış olacak.
Çatalpınar'da yaşayan gençlerin hayali gerçek oluyor. Çatalpınar Belediyesi'nin talepleri ve bakanlığın çalışmalarıyla ilçeye spor kompleksi kazandırılıyor. Projede çalışmalar devam ederken ulusal medyada yer alan bir milyon dokuz yüz bin lira sadece okçuluk tesisi için harcanıyor şeklindeki haberlerle ilgili Çatalpınar Belediye Başkanı Ahmet Türe açıklamalarda bulundu. Buranın sadece okçuluk tesisi olmadığını belirten Başkan Türe, sekiz farklı branşın yer alacağı önemli bir projenin gençlerin isteklerini karşılayacağını söyledi.
Başkanım, burası birçok nüfusu üç yüz dört yüz bin dahi olmayan ilçelerde olmayan bir spor kompleksine kavuşuyor.
Evet.
Sizin çalışmalarınız, bakanlıktan istekleriniz doğrultusunda Çatalpınar'a neredeyse bir hayali gerçek oluyor. Ama gelin görün ki maalesef art niyetli bir basın gazete tarafından burası istismar ediliyor. Olayın aslı nedir başkanım? Burada neler yapılıyor anlatır mısınız bize?
Evet, bir e, ulusal e, gazetede burası hakkında sadece e, bir milyon dokuz yüz bin lira okçuluk tesisine e, para harcıyor Çatalpınar Belediyesi gibi bir çıktı. Tamamen asılsız bir haber. Bizim buraya yaptığımız şey, burada okçuluk, e, tenis kortu, basketbol, voleybol sahası, bu projenin içerisinde halı sahaya tribün, bakım ve onarımı, aynı zamanda yüz elli metrekarede soyunma odası futbol sahasının, futbol sahasının da bakım onarımı. Yani sekiz kalem maldan bir tanesini e, dile getirerekten sanki sadece işte oku gerdi, yayı gerdi Çatalpınar milletteki işte bu e, bu kadar sıkıntıya rağmen bir milyon dokuz yüz bin okçuluğu Çatalpınar Belediyesi'ye harcıyor gibi bir ibare kullanıldı. Biz de basın açıklamasıyla zaten bunun yalan olduğunu siz de burada görüyorsunuz. Bu proje çok detaylı. Çatalpınar'ın sportif alanında gençlerin tamamen isteklerini karşılayacak bir proje.
Ahmet Türe medyada yer alan asılsız haberlere itibar edilmemesini istedi.
Öyle asılsız haber de yayınlamasınlar. Yani insanlar kafasını karıştırıyorlar. Sanki bir milyon dokuz yüz bin lira çok büyük bir rakam ama bu e, rakamın içinde sekiz tane e, proje var. sekiz adet e, projeyi hayata gerçekleştiriyoruz. Bu Çatalpınar'da gençlerin hayali olacak.
Bizlerin, gerçi onlar e, böyle yaparak da hayallerimizi e, yıkamazlar. E, biz yaptığımızı biliyoruz. Sadece insan kafa karıştığı, kafa bulandırıyorlar. Buradaki alanımız bu. Karşıda da hemen yine de Çatalpınar'a, yine Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nca da Gençlik Merkezi bitti şu anda. Sadece iç kapılara takıldı. Yüzde doksan beşi bitti. Yakın bir zamanda Allah izin verirse de onu da hizmete açmış olacağız.
Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz, Ordu'daki atıl arazilerin üretime kazandırıldığını söyledi.
Ordu sadece fındıkla değil, tüm ürünlerle, diğer ürünlerle de üretmeye devam ediyor.
Ordu'da atıl araziler Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce üretime kazandırılıyor.
Yukarı ilçelerimizde, Mesudiye'de, Akkuş'ta çok ciddi e, atıl arazilerin üretime kazandırılmasına yönelik buğday üretimini, yağ bitkisi üretimini, yem bitkisi üretimini desteklemeye yönelik ciddi çalışmalar var.
Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz, kentte son iki yılda on dört bin dekar atıl araziyi üretime kazandırdıklarını söyledi.
Son iki yıl içerisinde on dört bin dekar arazi, atıl arazi üretime kazandırılmış durumda.
Atıl arazilerin üretime kazandırılması noktasında çalışmalarının devam edeceğini kaydeden Yılmaz, çalışma sayısının da artacağının altını çizdi.
İnşallah bu üretimimiz ve ürettiğimiz, çalıştığımız konuların sayısı her geçen gün artacak ve çok çok daha iyi yerlere geleceğiz.
Efendim, Karadeniz'deki doğalgazı taşıyacak borular deniz tabanına yerleştirilmeye başlandı.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in enerjide dışa bağımlılığın kilidini kıracak proje olarak tanımladığı Sakarya gaz sahasında çalışmalar yedi gün yirmi dört saat esasına göre devam ediyor. Her gün bir aşamanın daha geçildiği projede karadaki çalışmalarınızı denizde de aynı süratle ilerliyor. Gelecek yılın ilk çeyreğinde milli doğalgaz iletim sistemine bağlanması planlanan yerli gaz için yürütülen çalışmalar Zonguldak'ın Çaycuma ilçesine bağlı Filyos beldesinde devam ediyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ekiplerinin yoğun mesai yürüttüğü çalışmalarda Sakarya gaz sahasıyla Filyos doğalgaz işleme tesisini buluşturacak boruların da döşenmesi sürüyor. İlk olarak sığ kısımlarda başlayan boru seriminde derin sulara geçildi. Sığ kısımlarda boru döşeme işleminde sona gelen Castron isimli gemi, derin sular için görevini dev Castorone gemisine devretti. Castrone'ye boru yükleme işlemi de açıkta gerçekleştiriliyor. Filyos limanında bulunan her biri on iki metre uzunluğundaki borular, destek gemilerine ardından da yaklaşık beş yüz metre açıktaki Castrone'ye yükleniyor. İşlemlerin tamamlanmasının ardından gemi boru serimine başladı. Dev geminin sonbahar başına kadar bu işlemleri bitirmesi planlanıyor.
Efendim, bu son haberimizle bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.